Son birkaç yayındır bu vurguyu çok yaptık. Dedik ki aman dikkat edin ne olur, bakın burada çok fazla halka arz oldu. Bu halka arzlara girdi insanlar ama orada o yani o para sisteme giriyor iyi filan diye anlatılıyor ya, girmiyor diye anlattık. O para geliyor. Ortaklar alıyor o parayı. O parayı ya döviz alıyorlar, çıkarıyorlar. Yani aslında o paralar sisteme girmiyor, sistemden çıkıyor ve sistemdeki likiditeyi emiyor. Onu anlattık. Bir taraftan faizlerin yükseldiği ortam, borsanın en büyük düşmanı faiz. Faizlerin yükseldiği ortam maalesef e, borsanın en büyük e, düşmanı ve borsada insanlar, şimdi borsada ne, niye geliyor insanlar? Para kazanmak için, hızlı para kazanmak için. Ama faizin yüzde elli, elli beş, altmışa kadar çıkabildiği mevduat faizinin ortamda, yani faizler yukarı gittikçe insanlar diyor ki ya ne baş ağrısı uğraşacağım.
Tabii.
E, zaten işte alırım faizimi. Tamam, enflasyon belki yüzde seksen, yüzde yüz bir şey ama hani o da hani en azından TÜİK'in enflasyonuna yakın bir şeyi faiz olarak alabiliyorum diyor. E, o açıdan öyle bir olgu var. E, yani faize yönelme. E, bu da borsanın en büyük düşmanı. Şimdi bunları birleştirdiğin zaman şu anda borsada olmak için o kadar da harika bir zaman değil. Ama ben de böyle zamanları severim. Yani şimdi kurtlar puslu havayı <laughs> sever der ya. Ben şimdi biraz e, borsayla ilgili hala çok iyimser değilim ve bir süre daha aşağı bekliyorum. Ama e, biraz bazı hisselerde uzun zamandır beklediğimiz fırsatların da bu ortamda gelebileceğini düşünüyorum. Yani ne bileyim işte mesela demir çelik sektörü e, ben birkaç aydır üstünde duruyorum. E, global olarak e, Türkiye'deki demir çelik hisseleri, özellikle Ereğli demir çelik ucuz kaldı diye ve biz zaten prim yapmamıştı yükseliş boyunca fazla. Dolayısıyla şimdi mesela oranın bugün e, piyasa düşerken yükseldiğini görüyoruz iki üç gündür. E, yabancı alımlarının geldiğini görüyoruz.
Evet.
E, bir süredir yeni halka arzlar da dahil olmak üzere gayrimenkul sektöründe böyle ani düşüşler görmeye başladık. E, maalesef can yakıcı. E, dikkatli olmak lazım. Ya patronlar evi satamayınca hisseleri satıyorlar, öyle söyleyeyim. Çin dünyanın demir çelik sektörünü domine eden bir e, ülke. Çok büyük ama e, Çin zaten dibe vurmuştu. Orası kendi sektörünü desteklediği için kendi inşaat sektörünü. Demir çelik e, çok daha aşağı, ham demir çelik çok daha aşağı geleceğini düşünmüyorum. E, dolayısıyla Avrupa ile Amerika'nın da Çin'le olan iletişimi bozuldu. Yani orası eski e, ilişkiler yok. E, yani şunu demek istiyorum. Çin onlara mal satmayacağı için eskisi gibi onlar e, bize uyguladıkları bir ambargolar vardı Türkiye'ye. E, onları yavaş yavaş kaldıracaklarını düşünüyorum iki bin yirmi dördün başında, iç çeyreğinde özellikle. O yönden e, demir çelik sektörünün ben iki bin yirmi dördün özellikle ikinci çeyreğinden itibaren daha iyi performans vermesini bekliyorum. Ama dolar bazında borsa hala pahalı.
Peki.
Ya ben e, hala dolar bazında iki yüz on altıların falan alma, altına gelmesini bekliyorum. Şu anda onu söyleyeyim kaçtı. Bu arada Borsa İstanbul için de dolar bazında şu anda iki yüz altmış iki dolarda, ben iki yüz on altı buçuğun altına düşmesini bekliyorum hala. Yani buradan bir yüzde yirmi beş falan daha dolar bazında bir düşüş olması halinde beğeneceğim orta vadeli borsayı. Kısa vadede ama yemek, yiyecek, içecek sektörü Çok beğeniyorum. Benim en çok hatta beğendiğim sektör, sebebi de e, bir bu ortamda e, temel şeylere dönülecek. Yani o kadar vatandaşın alım gücü düştü ki e, yiyecek içecek sektörü ilk bakacağınız sektör. Hatta orada e, en temel ürünlere doğru yavaş yavaş e, dönüş olacağını düşünüyorum. Sektörel olarak doğru sektör olduğunu düşünüyorum. Tabii şirketi iyi incelemek lazım. Bunlar biraz hisse, piyasa değerli ufak şirketler. O açıdan hani oraya doğru geçtiği zaman e, biraz orta vadeli, bir de böyle hani bugün alayım yarın e, satayım mantığında değil, daha orta vadeli bakanlar için uygun olabileceğini düşünüyorum. Yani bugünden yarına değil ama üç ila altı ay vadede oralarda ciddi kazanç potansiyeli görüyorum. Birincisi böyle bir dolar bazında bakılsın. Yani dolar bazında az önce söylediğim gibi mesela Sasa'yı beğen, bak Sasa çok iyi bir şirket. İyi de yönetilen bir şirket. Hiç itirazım yok. Fakat yüz milyon dolara alınan bir şirket altı sene yedi sene önce yirmi üç buçuk milyar dolara çıktı Bahar. Yani ne yaparsanız yapıp yapın böyle e, işte füzyonu, soğuk füzyonu falan bulup dünyayı değiştirecek bir formül bulmadıysanız yüz milyon dolarlık bir şirketi yirmi üç milyar dolar yapamazsınız. Zaten patron da çıktı. Benim şirketim bu kadar etmez dedi. on beş, on iki, on üç milyar dolara düştüğü zaman dedi. Ve şu anda hala e, düşmeye de devam ediyor. Şu anda yedi nokta dört milyar dolara düşmüş Sasa. Şimdi düşmüş hal fiyatı bu bak. Hala pahalı. Hala da bu fiyatlardan patron yabancılara satabildiği kadar mal satmaya çalışıyor. Dolayısıyla e, böyle baktığın zaman şirketin bir defa bir piyasa değerine bakacaksın. Gitmiş böyle otuz kırk milyon dolar, elli milyon doların altında bir şirket, çok da borcu yoksa, şirket de hani kar zarar ama hani doğru bir ürün sağlıyorsa e, buna bakabilirsin. Ama e, bir de atıyorum işte Ereğli gibi böyle temel bir şirket, e, böyle muadil şirketler milyarlarca dolara gitmişken mesela o da iyi bir şirket. Yani bu tip yatırımları hani bir piyasa değerinin böyle aşırı şişmemiş olması, bir iki piyasa değeri böyle defter değerinin böyle çok şişmemiş olması yukarıda. Üç fiyat kazanç oranı hani o hani öncelikli değil ya büyüme potansiyeli varsa ama hani fiyat kazanç oranı da aşırı uçmamış olması gibi faktörler öncelikli faktörler ilk bakılacak işler. Yemeğe götürüyorum. Ya bizi diyor yani en lüks Londra'nın en lüks restoranında bu kadar para vermiyoruz diyor. E, dolayısıyla böyle baktığın anda e, burası her açıdan maalesef pahalı e, kabul ediliyor. Bu böyle fiyatlandığın zaman e, gelmeyecekler. Yani ben diyorum ki ya gitsin Mısır'dan ucuz olsun öyle bir hale gelsin demiyorum ama rasyonel bir e, fiyatlamaya gitsin. Doların buradan yüzde kırk yüzde elli devalüe olduğu anda en azından e, rekabetçi bir kura, yaklaşık yakalayabileceğin bir kura ulaşıyorsun. Ya şimdi borsada ben seviyelere bakıyorum. O tarihlemelere çok şey yapamıyorum ama e, şunu gözlüyorum. E, borsanın büyük oyuncularının bazılarının sıkıntıya girmeye başladığını görüyorum. E, dolayısıyla böyle çok bir, şimdi e, bir süredir para şöyle kazanılıyor Bahar borsada. Bir büyük oyuncu alıyor, şirket bir şirketin böyle alakasız ne bileyim otuz kırk milyon dolarda bir şirketi alıyor. beş yüz milyon dolar piyasa değerine götürüyor. Ya diyorsun ki ya kardeşim bu şirket bu kadar eder mi etmez mi? Sen dedikçe gidiyor. Sen dedikçe gidiyor. Dolayısıyla ya Devrim Hocam sen bu işten anlamıyorsun boş ver diyorlar. E, ve gidiyor gerçekten ve gittiği, gittiği gibi de orada kalıyor.
Aylarca kalıyor. Şimdi böyle olunca e, zannediliyor ki o şirketin, o borsa oyuncusu o varlıkla çok büyük bir servet sahibi. Şimdi kağıt üstünde, ekran üstünde evet öyle bir serveti var ama şimdi onu satmadığı sürece aslında likit olmadığı sürece o fiktif bir değer. Şimdi e, borsada böyle e, şeyler, o oyuncular telaşlanıp herhangi bir yerde bir krediye sıkışıp, mesela son günlerde e, maalesef e, gübre fabrikalarında gördüğümüz bir olur olay var. E, bu şirket çok prim yapmıştı. Pandemi döneminin en yüksek, hızlı yükselen hisselerinden biriydi. Şimdi taban taban gidiyor her gün. E, şimdi zaten çok pahalı bir şirketti bence. Şimdi de maalesef aşağı doğru gidiyor. Şimdi öyle e, görünümler var ki şimdi oranın büyük oyuncusunun sıkıntı, büyük sıkıntıda olma ihtimali yüksek. E çünkü takasın önemli bir kısmı var elinde ve su varlığı sürekli eriyor. İşte bu tip mantıklar e, devam ettikçe e, buna dikkat etmek lazım. Yani zamanlamadan çok arka arkaya bunlar gelmeye başlarsa o böyle bir domino etkisi olma ihtimali var. Bu rahatsız ediyor beni. Ama böyle zamanlarda doğru şirketlere, çok prim yapmamış, çok şişmemiş şirketlerin hisseleri elinizdeyse evet belki onlar da bu hitlerden biraz daha darbe yiyebilir ama e, ilk kalkacak olan onlar olur. O açıdan hani böyle e, prim yapmamış hisseye. Yani grafiklerini açsınlar, baksınlar. Son bir yılda böyle yüzde beş yüz, yüzde bin, yüzde iki bin, yüzde beş bin son bir iki yılda gitmemiş olsun. Böyle bir hisseyi bulduğunuz zaman ben diyorum ki orada yiyeceğiniz hasar inanın sınırlıdır.
Hımm.
İki, döviz bazında çok büyük borcu olmasın. Döviz bazında büyük borcu olursa e, yaklaşan devalüasyondan mutlaka bir darbe yiyecektir. E, ona da dikkat edilsin yani.